Bunları kullanacağız yani. Eskiden havalar çok sıcakmış Çukurova'da, bayağı sıcak yani. Ve Çukurova'nın da sivrisinekleri çok meşhur. Bütün Türkiye'de meşhur ama Çukurova başka. Bir tane kara sinek değil, 1000 tür kara sinek var. Ama bunların içinde ineklere ayrı, eşekler ve atlara çok ayrı sinekler var. Ve sinekler gerçekten o yeşil kafalı uzun sinekler hayvanın karnına geliyor. Jilet gibi kanatıyor yani, öyle böyle değil. Bu yüzden çok eskiden bütün bunları da yapan Hıfzı Sığa'dır, onu da söyleyeyim yani, bataklıkların kurutulması falan. Çok büyük mücadele vermiştir. 30'lu ve 40'lı yıllarda Anadolu'da batakların kurutulmasında. Bez bağlarlardı eşeklerin, hatta ineklerin, hatta atların karnına bez bağlarlardı ki hani ısırmasın diye. Fakat ne kadar bez bağlarsan bağlar, bu sefer kuyruk sokumuna geliyor. Kuyruk sokumu da acımasız yakıyor hayvanları. Yuva yapıyorlar kuyruk sokumuna. Oradaki şeyde gübremsi şeyler de artıklarda kalıyor ya herhalde. Neyse bir atlıyla bir eşek gidiyor. Havada sıcak. Kuyruk sokumuna da at sinekleri yapışmış. O yapışınca da hayvanlar gerçekten çok acı çekiyor. Yani böyle bir debeleniyorlar ki ayaklarını yere nasıl vuruyorlar böyle falan falan. At vuruyor, eşek vuruyor. Toz duman içinde ikisi de yani. Ama yolları da uzun. Tam öyle eşekler debeleniyor. Öndeki atlıyla da arkada eşeğe binen konuşuyor, dertleşiyorlar. Amca demiş, baba demiş, nallar demiş, yeni mi demiş eşeğin nalları. He demiş, yeni yeni. Mıhları yeni mi demiş. He demiş, yeni çaktım, mıhları da yeni çaktım demiş. İyi de niye sordun? Demiş, daha çok yolumuz var evlat, baba demiş. Daha çok yolumuz var demiş. Bunlar çok debeleniyor.
Evet.
Bu demiş kuyruk sokumundaki bu sivrisinekler var demiş. Biz demiş yolumuz çok uzun. Gerçekten kuyruk sokumumuza girdi bu sivrisinekler, bu çözüm süreçleriyle, bu cemaatler. Türkiye'nin bizim en mahrem yerlerimizde kuyruk sokumumuza girdiler. Biz mıhı ve nalı yenileceğiz. Debelene debelene de olsa yani gitmeye ve mesafe almaya çalışacağız. Bu Emin Çölaşan zekasıyla, Ahmet Hakan zekasıyla konuşan insanları ben sevmiyorum. Onlar kendilerine ve Türkiye'ye büyük haksızlık ediyorlar. <clears throat> Özgürlük her şeydir. Özgürlük hiçbir şeye tercüme edilemez. Yani sen diyorsun ki bana ağzını kapat iktidara gelene kadar. Tayyip'den farkın ne? İnsanlar istediği konuşsun, sen onu konuş, o onu konuşsun, o onu konuşsun. Ama susun ki kazansın diyorsun. Şimdi yasak koyuyorsun. Ben bu yasağı gördüm. Ve kapa çeneni diyorsun. Biz çenemizi kapayarak gideceğimiz bir iktidar yok ki. Bakın Tayyip'in diktatör diyoruz bugün. Tayyip gelirken bile bu kadar çene kapatmadı. Siz daha iktidara gelmeden çene kapatmaya başladınız.
Bizim değerlerimizde özgürlük her şeydir. Yani ünlü bir Faust vardır ya, ruhunu satma. Ruhunu sattıktan sonra seni herkes her yere getirir. Ben sustuktan sonra niye Ekmeleddin'i destekleyeyim ki? Kendim gider bakan olurum. Ben şimdi susacaksam kendim bakan olurum. Kendimin iktidar önü daha akıllı bir şekilde açarım yani. Hem zengin servet sahibi olurum hem de o soruyu soran insanların ağası olurum, paşası olurum. Kapımda da kuyruk olurlar. Bu saate kadar da bu 5 kere 10 kere olurdu. Biz açıkça konuşmadan yanayız. Bizim için iktidar özgürlüktür. Her şekilde konuşmaktır. Ona yasak, buna yasak, şuna yasak. Neymiş efendim? Bir tane insan iktidar olacakmış. Ben buna inanmıyorum. Özgürlük hiçbir şeye değiştirilemez. Biz konuşma hakkımızdan vazgeçemeyiz. Batı dışı topraklarda bunu moda etmişlerdir. Batı dışı toprakların <laughs> siyasetinde. Yani konuşmayın ki baba bizim adam, ağamız, paşamız, liderimiz iktidarda kalsın. Öyle bir şey yok. Herkes konuşacak ve herkes eleştirisini yapacak. Herkes durduğu yerden bakacak ve tartışacak. Türkiye bunu öğrenecek. Yani bize düne kadar Sarıgül düşmanı diyorlardı. Şimdi Ekmeleddin düşmanı mı diyeceksiniz? Ne diyeceksiniz? Kim önümüze koyarsanız onun düşmanı. Ben hiç kimsenin de düşmanı değilim. Lafı da bir kere eder, öbür programda da geçeriz. Yani biz öyle kalacak diye. Biz sözümüzün eri olalım, açık olalım.